Hello. Hello arkadaşlar. Bugün hepiniz kanalıma hoş geldiniz, pardon söylemeyi unuttum. Ben hiç hoş gelmedim. <laughs> Nedense haritam silindi. Neden silindi her şeyi açıklayacağım. Ee, hani bir e, uygulama var. E, harita yüklüyorsunuz. Minecraft'ta survival, yaratıcı, öyle şeyler yüklüyorsunuz işte. Her neyse ben de bir harita indirdim değil mi? Sonra yaptığımız hani bir şehre başlamıştık arkadaşlar. Ben o şehri bulamıyorum. Yani bildiğiniz ben o şehri bulamıyorum. Sonra ben sinirlenmeyeyim mi? Sonra olsun, yeni yapacağız arkadaşlar. Sinir yok, yeni yapacağız. Hem de bugün hem de kariyer geldi. Evet, kariyer yeni yapabiliriz. Ama sadece şu ağaçları yok sayalım. Evet. Karlı yani kar olsun diye karlı yere ya o karlı yere de yapacağız arkadaşlar işte bir şeyler. <clears throat> Aa, ne oluyor? Kırmaya başla hemen ben zaten. Şurayı büyük bir ev yapacağız. Çok sinirlendim, kusura bakmayın. <clears throat> Şunu alayım. Şunu, şunu. Ne oldu lan şekli zaten sinirlerim bozuk bakın. Evet arkadaşlar, daha iyisini yapacağız. İnanıyorum ben. Daha iyisini yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on blokluk yeter mi acaba? Bence yeter, ben fazla büyük sevmiyorum. Genişlik konusunda bayağı bir uzun yapacağım çünkü genişliği çok önemli benim için. Uzunluğu değil. Şöyle çok yanlış diyeyim, ben burada yanlış yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, ben sizi sıkmayayım daha fazla. Evi son halini yapayım. Sonra herhalde başlatırım videoyu. Tamam mı? Çıkın hadi çıkın. Ya ya. Ve açıklama yapmak istiyorum. Ee, arkadaşlar benim videolar izlenmiyor, sebebini bilmiyorum ama yorumlarda yazarsanız sevinirim. İzlenmiyorlar ya. Onlara nasıl sinirlerim bu benim. Her neyse ben evin son halini yapayım, sonra başlayacağım videoya. Evet arkadaşlar, evin son hali oldu. Bence çok güzel oldu bakın. Evin son camdan zaten çatı da camdan. Neden çatı camdan? Çünkü böyle yaptık. Bakın güneş, aa çok güzel. Kare kare şu an güneşi geziyor. Bakın çok güzel. Şimdi evimizi dizayn edeceğiz. Nasıl bir şeyler yapalım bakalım. Bakalım.
Evim beyaz olsun. Sonra ne koyayım? Koyacağım. Gerçekten eve hiç çok, çok bir şey koymayacağım yani. Bir yatak ile bir sandık edecek bence. Yeter yani. Bence yeter. Tamam. Ne oluyor lan? Klavyem niye çıkıyor benim? Şimdi şöyle kazalım. Kaz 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 sonra. <gasps> Beyaz sorun çok güzel gitti arkadaşlar. Annem şarkı deyince kusura bakmayın arkadaşlar. Ses gelirse ama şöyle. Böyle böyle kaz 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 kaz. Oha! Desene bakın ne oldu? Böyle şöyle. Hmm, şöyle. Mesela şuraları da kazalım çünkü buraları çok güzel olacak. Arkadaşlar daha burayı haritam silinmezse böyle şey sileceğim. Siz. Harita silinmez inşallah Allah'ım amin. Çünkü eski haritam silindi. Kapıyı örteyim dursun arkadaşlar be. Hı. Eski haritam silindi arkadaşlar. Çok acayip bir şekilde bence çok kötü ama zaten beğenmezdim de yani yapıyor. Ben size videonun sonunda göstereceğim nasıl silindi. Bazıları inanacak niye kasıyorsun falan filan inanmayacaklar. O yüzden göstereceğim. İnananlar seviyor. İnanmayanları da seviyorum ama yani bazı çok duruyor. Her neyse. Şöyle. Devam. Ya buradan geçelim ama yani konuşmak güzel yani açık bir şeyler konuşayım. Mesela size şey anlatayım neler yapacağım. Ne yapacağım arkadaşlar? Bir yapacağım. Sonra Bulgaristan bayrağıyla Türkiye bayrağı yapacağım. Neden Bulgaristan bayrağı? Çünkü Bulgaristan'da yaşıyorum ama Türkiye'de doğmayım. Evet. Türkiye'de doğmayım ve e, on iki sene Türkiye'de yaşadık biz. Haberiniz olsun. Ama şimdi şu an Bulgaristan'dayım ama belki Türkiye'ye gelirim yani. Belli mi olur? <laughs> Bulgarca biliyor musunuz diye soracaksanız. Znam Bulgarca. Konuştum şu an Bulgarca. Evet biliyorum ama güzel olmadığı için Bulgarca artık. Ve arkadaşlar ben Türk'üm bu arada yani Hristiyan Hristiyan sanmayın beni, ben Türk'üm yani. Müslümanım, elhamdülillah Müslüman ben. Elhamdülillah Müslümanım. Mesela şunları koyabilirse neyse. Şunları buralara koyalım. Yani beni şey sanıyorsunuz herhalde. Hristiyan sanmayın, ben Müslümanım. Türkiye'de doğup büyümeyim.
Oh, uyuyalım. Akşam oldu. Hmm. Ay Minecraft özlemişim ben. Şimdi ne yapacağız? Hmm. Gelin bakalım. Ama ben çocuk olacağım. Senin burada durman lazım. <laughs> Aa, kar. Dur yağmur yağsın. Burayı yağmur yağacak ama ötesi kar olacak yani. Ne güzel yağmur yağıyor. Ay ben bir tane alacağım. Yine olacak. Ama neden yine? Yok alacaklarımızı buğday bekliyoruz yani. İneğe arkadaş bulup ve onu çiftleştirmemiz gerek. <laughs> Aa, kar yağıyor. Aa, aa, çok güzel. Karı özledim ya. Şöyle de birer karda ev yaparız sonra. Yani. Evet. Bir düşünceler var aklımda. Bizim evlerde arkadaşlar şu an evi de kaybedelim. Ben <gasps> evet, evi kaybettim mi etmemişim peki. İneğe arkadaş bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Benim buralarda arkadaş var mı ineğe? İneğe arkadaş yok. Yok yani. Ee, daha ne yapsak? Arkadaşlar yapabiliyor. Çekil. İnek çekilir misin? Sonra arkadaşlar inek benimle yaşamayacak. Tabii ki ona ev yapacağız. Öteki bölümde yapacağız o evi. Yani bugün... Aa! Gel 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 gel. Gel inek var ya gel gel. Oo, inek. Gel şimdi sana. Al al. Yesene.
Arkadaşlar ne yapıyoruz şu an ineğe? Besliyoruz. İstemez kim biliyor bu arada arkadaşlar yani. Oh, bol bol yesin. Canı olsun falan filan falan işte. Yeter bence bu kadar. Kalpler çıkışıyor. Okey. Şimdi ben size haritayı göstereyim. Nasıl kaybolma falan filan işte. Bakın. Durun azıcık bekleyin, geliyor. Evet. Bakın arkadaşlar şu an. Of ya. Her neyse çık yeniden gireceğim. Şu an çıkıyor. Yeniden giriyor. Ve bakın şu an bazıları inanmayacak. Yüzde yüz net garanti veriyorum. Bazıları inanmayacak ama şimdi göstereceğim size bakın. Tabii girerse evet girdi. Bakın. Burada iki tane dünyam var değil mi? Bu zaten birincisi inekle. İkincisi arkadaşlar değil. İkincisi değil. Üçüncüsü de değil. Üçüncüsünü zaten görüyorsunuz arkada. Her neyse hepsine teker teker bakalım. Şimdi baştan ikincisine bakalım. Bakalım bazıları gerçek sanmayacak. Biliyorum ben. Hadi hadi hadi. Video fazla uzun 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 olmasın. İnsanların canı sıkılmasın. Hadi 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 hadi. hadi. Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi. Bakın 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 bakın. Burada herhangi bir köy var mı? Hayır yok. Zaten benim arazim böyle değildi bakın. Denizlik evet. Her neyse gelin denizin yanında dolaşalım. Yok. Bakın zaten buralara bitiyor. Bir, bakın şurası. Mesela yok. Evet. Umarım inanmışsınızdır arkadaşlar yani. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.